Ay, abartma be adam. Elime geçiverdi giyiverdim.
Eline kurban seni kız.
Haydar, e, ben...
Bana bak. Karar mı verdin yoksa?
He, verdim.
Dur dur. Dur. Sö- söyleme, söyleme. Ben bir dil altı alayım.
Dur, Deli Efe. <laughs>
Benim durmam sorun değil de kalbim durursa sorun.
Adam, yürü adam. Düğün dernek senin neyine?
Düğün mü dedin kız?
He. Aa, bir de düğünsüz mü alacaktın?
Allah! Başlamışım ulan dil altına.
Dur Haydar.
Allah! Allah!
Ay tövbe.
Allah!
Dur.
Allah!
Ay.
Canım ya.
Ay dur. Şş, gündüz gözleri.
Kız burada kimse görmez. Burası bana ait. Bak, başörtü çok güzel kız.
Tövbe.
Ben düzelti, düzeltivereyim <laughs> başörtünü.
Tövbe tövbe. Ay Allah. Ay. Ay adam boynum tutulacak gari.
Bulmuşum, bırakma vallahi.
Ya bir dur bir dur. Bir dur.
Bana bak. Ben hemen düğün hazırlıklarına başlayayım.
He. Bana bak. Çok da hısım akrabanın gözüne sokmayayım. Bu yaştan sonra teneşir demesinler.
Teneşir diyenin ağzını cart diye yırtıveririm vallahi. Bana bak. İkinci bahar diyecekler kız. İkinci bahar. Ben Faryalı'yı arayayım bir.
E niye?
E onun orada yaparız düğünü kız. Onlar da hak ettiler bu sevinci paylaşmayı.
Aa, ölürüm de olmaz. Eski kocamın yeğeninin otelinde yeni kocama mı varacağım? Ah, Rihanna mıyım ben?
Ha?
Nihan'la?
Olmaz, olmaz.
Doğru. O açıdan hiç düşünmedim ha.
Hani genelde zaten az düşünüyorsun da.
Üzümüm, askerlikte bir laf vardır. Sonunu düşünen kahraman olamaz diye.
Sen onu bırak da nerede yapacaksın düğünü?
Sen merak etme. Bu Haydar sana krallar gibi bir düğün yapacak be.
Ya nerede be adam? Nerede?
Ya bana bak, bir arkadaşımın bana borcu var. Onu arayayım bir hele.
Kim?
Ya kimse kim sana ne ya? Oh be! Ev reisliğini özlemişim ha. Şöyle sus deyince susturacaksın.